Tapınakçılar, suikastçılar, İsular, hibritler, Abstergo, Animus, Desmond ve Saz arkadaşları derken en başındaki videosu bunları anlatmak olan içerik haricinde serinin ilk 5 oyununu anlatan bir oynatma listesini geride bırakarak pek de sevmediğim korsancılık oyunu Black Flag serisine hoş geldiniz arkadaşlar. Aslında küçük bir araştırma yapıldığında bu oyun salt çoğunluğun sevdiği bir şey. Benim pek de sevemediğim korsancılık oyunu dememin sebebi korsanlıkla ilgili şeyler olduğu için, korsanca şeyler yaptığınız için. Bunu zevkler ve renkler meselesi olarak düşünebilirsiniz. Genellikle korsan temalı bir mal tüketmedim ömrümde. Hani kişisel olarak bir derdim falan da yok korsanlarla ama sevmiyorum yani ya da ilgimi çekmiyor diyelim. Nasıl ki bazılarınız bilim kurgu sevmiyor, ilgisini çekmiyor. Onun gibi düşünün, ben de korsan sevmiyorum, ilgimi çekmiyor. Şu meşhur Karayip Korsanları filmini dahi izlemişliğim yok. Bilakis o kadar film izlemiş biri olmama rağmen. Ve bu evrene at gözlüğünden bakan biri olarak nasıl Black Flag oyununu anlatacağım onu da şimdi hep birlikte göreceğiz. Assassin's Creed Black Flag başlıyor. Oyun 2013 Ekim çıkışlı arkadaşlar. Her ne kadar bu korsancılık işlerine pek yanaşmayan bir kimse olsam da neticede bir oyuncu olduğum için Black Flag oyununu oynadım vaktinde. Ama aradan 10 yıla yakın bir zaman geçti ve tabii ki de oyunla alakalı birçok şeyi hatırlamıyorum. Sadece mini minnacık bilgi kırıntıları var. Black Flag'le ilgili net olarak hatırladığım, unutamadığım tek şey 2-3 saat oynayıp bilgisayarımdan sildiğimle ilgili. Yani benim için bir Brotherhood değil, bir Revelations değil. Olmadı hiçbir zaman. Olmaz da. Niye? Çünkü korsancılık oyunu. Hep korsanlar var. Bol bol korsan var. Korsanca şeyler, kormasanca şeyler. Korsanlar da korsanlar diye düşünürken bir de baktım ki bu oyun benim 2-3 saat oynayıp sıkıldığım zamanın ardından başlıyormuş. Az daha sabretsem neler görecekmişim. Korsanlıktan öte bir sürü mevzu dönüyormuş oyunda. Meğer ne kadar korsan sığdırmışım hayatıma da haberim yokmuş. Kaderde bir oyunu çıktıktan 7 yıl sonra sevmek de varmış. Pişmanım. Pişmanlığını süslediği videomuza başlayalım. Black Flag, korsanlığın altın çağı olarak kabul edilen 1715 yılını konu alıyor. Bir önceki oyun aksine 1800'lü yıllara doğru uzanırken Black Flag bizi şöyle bir 50 sene öncesine doğru götürüyor. Gemide geçen bir savaşla başlayan oyunumuz Edward Kenway adında bir ana karaktere sahip. Üçüncü oyunun videosunu izlediyseniz Kenway soyadına aşinasınızdır diye düşünüyorum. Oyun Edward'ı göstermesinin yanı sıra Duncan adında bir suikastçıyı da karşımıza çıkarır. Duncan'ı unutmayalım çünkü neredeyse oyunun yarısına kadar Duncan'ın kimliğiyle geziyor Edward. Duncan aslında Havana'ya gitmesi gereken suikastçı görünümlü bir tapınakçı. Daha doğrusu suikastçı olmaktan vazgeçip tapınakçılarla görüşmeye giden bir suikastçı. Tapınakçı olmak isteyen bir suikastçı. Assassin kardeşliğini satan bir adam yani. Hain Duncan. Neyse, gemide gerçekleşen bir patlama sonucu Edward ile Duncan sağ kalıp karaya çıkabilmiştir. Can havli ile atıldıkları kıyıda biraz dinlendikten sonra Duncan kahramanımıza para teklif eder. Neticede siz korsanların umursadığı yegane şey para der. İkilinin arasında geçen bir sürtüşme sonucu Duncan silahını çeker ama silah çalışmaz.
150 yıllık silah. İdareye yazdık, yenisini verin dedik. Sikine takan olmadı.
Duncan erkekliğin onda 9'u kaçmaktır şiarıyla tabanları yağlar, lakin çok geçmeden Edward tarafından yakalanır ve amel defteri kapanır. Edward meslek icabı Duncan'ın ceplerini yoklarken bir mektup bulur. Bir şey fark ettiniz mi? İlerleyen zamanlarda bu objenin ne olduğuna değineceğim. Şimdi şu mektupta yazanlara bakalım.
Señor Duncan Walpole, I accept your most generous offer and await your arrival with eagerness. If you truly possess the information we desire, we have the means to reward you handsomely. Though I will not know your face by sight, I believe I can recognize the costume made infamous by your secret order. Therefore, come to Havana in haste, and trust that you shall be welcomed as a brother. Su más humilde servidor, el gobernador Laureano Torres y Ayala.
Mr. Walpole, let's collect your reward.
Görüldüğü üzere Edward Kenway ne kadar karaktersiz bir insan olduğunu henüz oyunun başlarında bizlere belli eder. Gözü paradan başka bir şey görmeyen bu dostumuz Duncan'ın suikastçı kıyafetini de giyerek yolculuğuna başlar. Ama burada atlanmaması gereken bir detay olduğunu düşünüyorum. İnternette bulduğum bir kaynağa göre oyunun yapımcılarından Carl von der Luth Edward Kenway hakkında şöyle söylüyor. Bencil bir korsan olarak oyuna başlıyor ve Assassin düzeni ve benzeri bir şey hakkında hiçbir bilgisi yok. Bir korsan tayfası var ve zengin olmaktan başka bir şey düşünmüyor. Assassin kardeşliğine katıldıktan sonra ondan çok farklı şeyler beklenmeye başlıyor. Kendi bencil korsan kişiliğiyle doğru olanı yapma arasında sık sık çatışma yaşıyor. Bence onu ilginç yapan da bu. Edward şimdiye kadar tasarladığımız karakterler arasında en fazla iç çatışmaya sahip olan bir karakter. Bir başka şey de işin günümüz kısmı. Eski oyunlarına göre biraz daha farklı bu seri. Malumunuz Desmond 3. oyunda dünyayı kurtardıktan sonra nalları diktiği için Black Flag'de yok. Ubisoft bu oyunda her bir oyuncuyu Desmond yapmış gibi bir şey söz konusu. Yani oyunun günümüzde geçen kısımlarını araştırma yapan analistler adıyla bir Abstergo çalışanı olarak oynuyoruz. Bir çeşit sanal gerçeklik gibi isteyen herkes Desmond'ın kanı sayesinde geçmişe gidebiliyor da diyebiliriz. Tabii ki Abstergo her zaman olduğu gibi göründüğü kadar masum değil. Dışarıdan bakıldığında Desmond'ın kanı aracılığıyla geçmişe giderek bir nevi oyun ya da interaktif bir film gibi bir şey üretmeye yarıyor bu proje. Yani anladığım bu. Çünkü oyun fragman tarzında bir şey gösteriyor bize. Oradan yola çıkarak bu kanıya varıyorum yani. Buyurun izleyelim.
World where pirates rule the waves. These men will discover that nothing is sacred and everyone is committed to rum, plunder, and women. Hola, ladies. This summer, Abstergo Entertainment invites you aboard for the adventure of a lifetime. So sharpen your cutlasses, shine your hooks, and sail with the Devils of the Caribbean. This virtual experience is not being rated.
İşin aslı farklı tabi. İlerledikçe yine kendi amaçları uğruna bir şeyler yaptığına şahitlik ediyoruz Abstergo'nun. Şimdi burada bir es verelim. Assassin hikayelerini anlattığım serinin ilk videosunda Abstergo, Isular, Hibritler, Animus vesaire gibi terimlerin ne anlama geldiğinden bahsetmiştim. Bunları bilirsek oyunu daha iyi anlarız demiştim. Black Flag oyunuyla da Assassin hikayemize birkaç terim daha giriyor. Bunlardan birisi Sage yani alim ya da bilge. Artık Türkçesine siz karar verin. Ben de Assassin oyunları için ne anlama geldiğinden bahsedeyim. Sage ya da alim demek ilk uygarlık üyesi olan Aita'nın insan bedeni içerisinde yeniden doğmasını belirtmek için kullanılan bir terim. Aita önceki videolarda sıklıkla bahsettiğim bir ISO olan Juno'nun kocişkosu arkadaşlar. Juno vakti zamanında eşinin DNA'sı ile oynamayı başarabilmiş ve bu sayede onun bilincini dönemsel olarak tekrar meydana çıkarabiliyor. Juno'nun sevdiceği Aita, Edward Kenway'in zamanında Bartholomew Robert isimli ünlü bir korsanın bedeninde karşımıza çıkarken oyunun sonlarına doğru günümüz hali John Standish olarak görülüyor. Yani özetle oyuna göre alim olan bir insan kendi kişiliğiyle doğuyor ama en nihayetinde Aita'nın anılarına sahip oluyor. Zaten bu anılara sahip olduğu için Bartholomew bu kadar ünlü bir korsan olabilmiş. Dikkatlice incelersek oyunun bir sahnesinde bunu Edward'a söylüyor aslında. Edward, Bartholomew'dan aldığı yardımlar karşısında böyle şeyleri nasıl sadece sen biliyorsun dediğinde cevap olarak ben bu mekanın anılarıyla doğdum. Tamamen farklı bir zamana ait anılarla, sanki daha önce yaşadığım bir hayata dair anılarla gibi cümlelerle bir alim olduğunun sinyallerini veriyor. Crystal Skull. Kristal kafatasları Isu'ların döneminde icat edilen cihazlar arkadaşlar. Bu oyundaki görevi içerisine yerleştirilen kan şişesiyle bir takım bilgileri sunması. Şişenin içindeki kanla bağlantı kurarak görsel işitsel bir gözetim yansıtan bir nevi izleme cihazı. Daha açık konuşmak gerekirse oyundaki bir sahneden örnek vereyim. Edward oyunun sonlarına doğru olan bir sekansta bir kadına bu kristal kafatasını gösteriyor. Elindeki kan şişesini kafatasının içine yerleştirerek valinin gözlerinden görebildiğini söylüyor. Bu özellik sayesinde de valinin yerini öğreniyorlar. Oyunun en başında gördüğümüz Duncan'ın çantasından mektupla beraber bir şişe daha görmüştük. Bu objeye videonun ilerleyen kısımlarında değineceğim demiştim. Sanırım bu şişe tapınakçılar için suikastçı istihbaratı yapmaya yarayacaktı. Belki çok önemli bir suikastçının kanını içeriyordu ve tapınakçılar için bir hedef oluşturacaktı. Nitekim Duncan amacına ulaşamadan Edward canını aldı. Hikayemize devam edelim. Dostumuz Edward Havana'ya varır. Varır varmasına ama çok geçmeden ne bir suikastçı ne de bir tapınakçı olmadığı anlaşılır. Ve tapınakçı üstadı tarafından hazine filosuyla birlikte Sevilla'ya postalanır. Bunların ardından Edward'ın geçmişinde yaşadığı bir anıyı gösterir oyun bize. Zengin olma hayalleriyle yanıp tutuşan sarışın bir aptal olduğunu betimler. Aslında ara ara yapıyor bunu oyun. Burada söylemek istediğim şey videonun başlarında anlattığım yapımcı abinin Edward hakkında kurduğu cümleler. Gözünü para bürümüş bir korsan olduğunu, zaman ilerledikçe kendi benliğiyle bir çatışmaya girdiğiyle ilgili. Hatta bu gözünü bürüyen para sevdası karısının onu terk etmesine bile sebep oluyor. Her neyse, Edward Kenway esir düştüğü Sevilla'ya olan yolculuğundan kısa bir zaman içerisinde kurtulur. Burada Adavel adında bir arkadaşla tanışır. Birlikte geminin kontrolünü de ele geçirerek dümeni kendi tanışlarının bulunduğu Bahamalara kırar. Tapınakçı üstadın söylediği rasathane mevzusunu burada da duyar. Sonradan bir suikastçı olduğunu öğrendiğimiz James Kidd ya da Mary Read isimli hem erkek hem de kadın kılığına girebilen şu abla ile tanışır. Bu abla dostumuz Edward'ı her ne kadar suikastçı kardeşliğine katmak için zaman zaman efor sarf etse de Edward sürekli olarak bunu reddeder. Çünkü derdi hazinedir, korsancılık oynamaktır. Gel zaman git zaman korsancılıkla geçen günlerin ardından Bartholomew Roberts'la tanışan Edward oyunun başlarında kaybettiği şeffaf objeyi tekrar ele geçirir. Bartholomew aynı zamanda gerçek bir karakter. Önceki videolarda da bahsetmiştim. Assassin's Creed serisi tarihte gerçekten yaşayan insanları ya da yaşanmış olayları oyuna yediren bir yapım. Bu oyunun tarihi karakteri de Bartholomew Roberts. Yavaş yavaş sonlarına doğru geldiğimiz oyunda tabii ki de Juno kendisini göstermeye başlar. Kocası Aita'dan bahsetmek olur da kendisinden bahsetmek olmaz mı? Abstergo ağına sızarak karşımıza çıkan Juno bir bedene girecek kadar güce henüz erişemediği gibi şeyleri anlatmasının yanı sıra bir önceki oyunda ölümüne şahit olduğumuz Desmond hakkında ruhu şad olsun, siz işçilerimizin çocukları yaşayabilsin diye kendi canını verdiği gibi şeyleri de anlatır. İşçilerimiz derken bu arada bizden bahsediyor, insanlıktan. Oyun Juno'dan sonra tekrar Edward'a götürür bizi. Bütün bunlarla beraber gördüğü sanrıların da benliğine eklenmesiyle adeta kimlik arayışına giren Edward bu defa soluğu suikastçı kardeşliğin yanında alır. Zengin olma hayalleriyle çıktığı bu yolda en başta sevdiklerine, kendisine ve çevresine verdiği zararlardan ötürü pişmanlık denizinde yüzen Edward en nihayetinde bir suikastçı olma yolunda adımlarını atar. Keşke oyunun adı Pirates of Creed olsaymış. Çünkü suikastçı oyunudur diye satın alınan bu şeyde neredeyse sonuna kadar korsancılık yapıyorsunuz. Edward her türlü nane yedikten sonra adeta tövbe ediyor gibi suikastçı kardeşliğe katılıyor. Ne anladım ben bu işten? Nerede kaldı suikastçılık, nerede kaldı kardeşlik? Neyse. Uğruna bolca kanın döküldüğü kristal kafatasını da ait olduğu yere koyduğumuzda oyun son buluyor arkadaşlar. Bir türlü mutlu edemediği eşi Caroline'in ölüm haberini de öğrenen Edward, küçük kızıyla birlikte açık denizlerde ufka doğru yelken açarken bir yandan usul usul jenerik akıyor. Bir mutlu son havasıyla bittiğini gördüğümüz oyun küçük bir sürpriz yaparak jeneriğin ardından bir after credit gösteriyor bize. Görüntülerde 3. oyundan tanıdığımız dünyanın en kötü tapınakçısı Haytham Kenway'i görüyoruz. Henüz en kötü tapınakçı olmasına daha var. Küçük Haytham. Son olarak anladığım kadarıyla Caroline'in ölümü ardından ikinci bir evlilik daha yapmış Edward. Çünkü benim bildiğim Caroline'den sadece bir çocuğu var. O da jenerik akarken gördüğümüz küçük kızı. Sonuçta Haytham'ı cami avlusunda bulacak hali yok diyerek Edward'ın hikayesini burada sonlandıralım. Ben oyunda yan karakter olarak sunulan Adavel ya da Adewell artık nasıl telaffuz ediliyorsa bu abinin ana karakter olmasını isterdim. Bence onun hikayesi daha çok ilgi çekici. Aslında Freedom Cry isimli bir DLC var Black Flag için. Hatta önceden DLC, sonradan tek bir oyun olarak satın alınan bir ürün olmuş. Fakat ana oyunda Edward'la oynayacağım ama bu abiyle ilerlemek isterdim. Özgürlüğüme düşkün birisi olduğumdan mıdır bilmiyorum ama kölelik karşıtı işlere her zaman hayranlık duymuşumdur. Misal Django diye bir film var. Türkçe karşılığı Zincirsiz. Tarantino filmi.
Ben ne zaman oyunda Adavel'i görsem aklıma hep Cengo geldi. O da kölelikten yola çıkarak Vahşi Batı'nın en azılı kovboyu olmasına şahit ediyordu bizi. Bir kez daha keşke Adavel olsaydı ana karakterimiz diyerek videomuzu burada sonlandıralım arkadaşlar. Sonuna kadar izlediğiniz ve seriye gösterdiğiniz ilgi için teşekkür ederim. Instagram sayfalarımızı takip etmeyi unutmayın. Şu an hali hazırda devam eden bir çekilişimiz var. 1 Ocak 2021 tarihinde son bulacak kısmetse. Katılmanızı öneririm. Güzel bir klavye hediye ediyoruz. Katılım şartlarımız Instagram sayfamızda mevcut ama ben yine de açıklamalar kısmına link bırakacağım. Tekrardan teşekkürler. Hepinize keyifli günler dilerim.